Ben Nakip Çalışkan, bin dokuz yüz elli beş yılında Kuzey Makedonya Gostivar doğumluyum. Alibeyköy'ünde futbola küçük yaşlarda başladık, daha sokak aralarında. Daha sonra da Süleyman Gözütok, Kuşkaş İbrahim'in babası Süleyman Gözütok. Onların bahçesi vardı, orada top oynuyorduk. Daha sonraları da Kazım Ağa'nın çayırında, Kazım Keskin'in çayırında futbola başladık. Orada oynamaya başladık. Güzel günlerimiz oldu. Biz Kazım Ağa'nın çayırında oynarken Balkan Spor'da yeni kurulmaya başlamıştı. Balkan Spor'da başka bir takımlarla maç ederlerdi ve maç ederken biz de kenara çekilip onları izlemeye başlardık. Bizim Alibeyköy'ünde kurucu başkanımız Galip Karakaş abimize başta olmak üzere bütün yöneticilerine, başkanlarına, ölmüş, vefat eden başkanlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Emeği geçenlere de sonsuz teşekkürlerimizi bildiririm. Alibeyköy Spor'la tanışmam Hakkı Beyaz zamanında oldu. Bir gün Alibeyköy'ünde dolaşırken Hakkı Beyaz kolumdan yakaladı. Pazar günü genç takımın seçmeleri olduğunu söyledi ve benim de gelmemi istedi. Ben de pazar günü canla bekledim pazar gününün gelmesine. Futbol sahasına gittim. Futbol sahasında seçmelere girdik ve böylece genç takıma girmiş oldum. Genç takımdan sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında A takıma geçtim. A takımda Sabahattin Hoca hocamızdı. Sabahattin Hoca'nın antrenman yapış şekli çok hoşuma gidiyordu, çok beğeniyordum. Hakikaten kondisyon veriyordu, kuvvetlendiriyordu insanı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından sonra Sabahattin Hoca'dan sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yıllarında Samim Hoca ile çalıştık Alibeyköy'ünde. Samim Hoca'dan sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında askere gittim. Askere gittik fakat orada da yine futbolla tanıştık. Alay takımı vardı. Alay takımında oynamaya başladık. Güzel maçlar olmuştu. Alay takımında eski futbolcular da vardı. Güzel futbolcular vardı. Onlarla da tanışma fırsatı bulduk orada. Askerden dönüşte yine Alibeyköyspor'da futbol oynamaya başladım. Alibeyköy Spor'da çok sevdiğimizden zaten o zaman profesyonel olduğumuzda biz para falan düşünmüyorduk tabii. Köyün çocuğuyduk. Öyle bir şeyler düşünmüyorduk. Hüseyin Usta, ben, Vasfi hep beraber profesyonel olmuştuk. En unutamadığım maç bir İstanbulspor maçı vardı. İstanbulspor şampiyonluğa oynuyordu. Biz ortalardaydık. Düşmek için oynamıyorduk tabii. Ortalardaydık. Maç esnasında bizim Ertuğrul vardı, sol açık forvet oyuncumuz. Ona bir top geldi. Santrayı geçer geçmez topa bir çaktı. Gitti top gol oldu. Bu sefer İstanbulsporlular üstümüze gelmeye başladı. Küfürler etmeye başladılar. Çünkü şampiyonluğa oynuyordular. Daha sonra bir gol attılar. Biraz rahatladık. Ama golden sonra bu sefer ikinci devrede hakemin gözüne güneş gelmiş, görememiş. Bizim Esat Okur eliyle gol attı. Kafa vurur gibi. Biz de şaşırmıştık nasıl golü verdiğini. Çok çekişmeli bir maç oldu. Hakem yüz on dakika falan oynattı maçı. İki tane gol yedik, rahatladık.
<laughs> Ondan sonra İstanbul Sporlular da fazla üstümüze gelmediler ama seyircileri tabii üstümüze geldiler. Çok taş attılar. Yarım saat sahadan çıkamadık. Sahanın ortasında bekledik. Vefa stadındaydık. Tabii onun çıkışı biraz dar bir yerdi. Onun için taşlar fazla gelmeye başlayınca orta saha kaçmıştı. Benim için özel maç tabii ki Türkiye Kupası'nda Altay'la oynadığımız maç. Türkiye Kupası'nda Altay'la eşleşmiştik. Alibeyköy'ünde dolaşırken tabii daha o hafta içinde Alibeyköy'ünde dolaşırken herkes gelip bir laf atıyordu, dalga geçiyordu. Yok bacaklarının arası ör, Büyük Mustafa bacak arası yaparmış bilmem ne falan. Baya şey yapmıştılar. Biraz da korkmaya başlamıştım. Çünkü Büyük Mustafa sol açık, ben de sağ bek oynadığım için karşı karşıya oynayacaktık. Tabii gün geldi, maça çıktık. Baktım Büyük Mustafa o kadar anlattıkları gibi bir şey değil yani. Normal, o da bizim gibi bir insan. Oynamaya başladık. Bazı pozisyonlarda biraz sert girdim. Bu sefer seyirciler bağırıyordular. Sert girme bilmem ne falan. Tabii biraz daha yavaşladık. O maçta Mustafa Denizli'yi tuttum ama tabii gene de üç tane gol attı. <laughs> Ama ben tutmasam kaç tane atacağını bilemiyorum tabii. Belki de fazla atardı. Bir de Büyük Mustafa ile karşılıklı oynarken bir pozisyon oldu. Karıştı tabii. Birbirimize girdik. Ama yanlışlıkla bacak arası yapmışım. İsteyerek değil tabii. Yanlışlıkla yaptık. Tabii ondan sonra herkes Mustafa, Büyük Mustafa'ya bacak arası yaptın diye söz etmeye başladı. Öyle bir hatıramız var. En üzüldüğüm maç Kırklareli maçı. Kırklareli'nde bayağı mücadele etmiştik Kırklareli'yle. Güzel bir maç çıkarmıştık. Adnan abi çok formdaydı o maçta. Fakat gol atamadık. Son saniyede bir gol yedik. Son saniyede zaten golü yedik. Santraya bile gitmedi top. Hakem maçı bitirdi. İşte o, o maçta ilk ağladığım maç o maçtı benim maç. Geri döndüğüm zaman oynamak istediğim maç Beşiktaş maçı. Çünkü bayağı kadrosu çok iyiydi Beşiktaş'ın. Niko vardı, Lütfü, Samsunspor'dan Adem, Tezcan, Sinan, Kahraman, Zekeriya kadrosu çok iyiydi. Maça çıktık. Tabii biraz çekinerek çıktık. Önce hoca bizi kadroya almamıştı. Baştan alayım. Sonra da başkanımız geldi. Cezalı futbolcuları da hoca koyduğu için onları oynamamasını istedi ve gençleri koydu. Samim hocaydı hocamız. Gençlerle çıktık maça. Fakat çok güzel maç çıkardık. Hüseyin Usta'nın bir ortasında topa voley vurdum. Direkten döndü top. O gol olsaydı belki de futbolda kaderim de belki değişirdi. En iyi oynadığım maç yine bu Beşiktaş maçı. Hakikaten çok iyi bir maç çıkarmıştık. Gençler olarak yani Hüseyin de Vasfi de ben de çok iyi bir maç çıkarmıştık. O maçı hatırlıyorum, en iyi oynadığımız maçtı. Vallahi en kötü oynadığım maç öyle maç hatırlamıyorum yani kötü oynadığım. <laughs> En çok etkilendiğim stat Dolmabahçe stadıydı. Altay'la oynadığımız Türkiye Kupası maçıydı. Önce Altay'la kendi sahalarında Alsancak'ta oynamıştık. Sonra da ikinci maçı, Türkiye Kupası ikinci maçını Dolmabahçe'de oynamıştık. Tabii Dolmabahçe'ye ilk olarak çıkmıştık o zaman. Çok etkilenmiştim. Yani. En iyi golcüler var. Golcü değil de golcüler diyelim buna. Mesela bir Kemal vardı. İstanbulspor'dan gelen bize bir Kemal vardı. Çok müthiş bir golcüydü. Ondan sonra Erol, rahmetli Erol vardı. O da Kabataş'ta denize düşüp boğulmuştu. Bir de Yakup vardı. Yakup abimiz. O da müthiş golcüydü. Tabii ondan sonra Adnan abimiz de, kaptan Adnan abimiz de iyiydi. Hayri abi, Hayri abi çok beğenirdim. Bunlar yani. Birlikte oynadığım en iyi kaleci bizim Fethi abi bence yani. Fethi Karaçekiç. Hani kedi kaleci derdik ona. Diğerleri de iyiydi ama Fethi abi kalede olduğu zaman güvenim geliyordu. Daha rahat oynuyordum. Gol yemez diye öyle düşünüyordum. Daha rahat oynardım. En teknik futbolcu bizim kaptan Adnan abiyle Hayri abi. Çok severdi. Çok müthiştiler. En sert futbolcu bence bizim grupta Ali abi, Yanki Ali idi en sert futbolcu. Beni bir maçta sakatlamıştı. Askere giderken bile yirmi ay o sakatlığımla askerlik yaptım. Valla hanıma bir dikiş makinesi almıştım. Futbolcu olmasaydım valla futbol oynarken demir döküme girmiştim. Demir dökümde çalışmaya başlamıştım. Zaten çok izin almaya başladım. Tabii cuma pazar antrenmanlar var. Cuma günü de deplasmana gideceğimiz zaman o gün de izin alınıyordu. E, çok fazla izin almaya başladım. Onun için demir dökümde kaldım. Futbol Alibeyköy'den ayrıldım. Yıldız Sabiha'ya gittim. beş yıl Yıldız Sabiha'da oynadım. Bir yıl da Özfatih'te oynadım. Yıldız Sabiha'yı Esat Okur, Mustafa Okur, Hüseyin Usta, Ender vardı, Keegan Ender. Onlarla beraberdik. İkinci amatörden birinci amatöre çıkardık. Öyle yani. Asistim var tabii. İzmirspor maçıydı. İzmir'de oynuyorduk. İzmirspor'la oynuyorduk. Orada bir asist yaptım. Bizim Ethem vardı. Ethem futbolcumuz. O bir gol atmıştı. Tabii ki küçükken oyuna başladığımızda, futbol oynamaya başladığımız hayalimiz iyi bir futbolcu olmaktı. O zaman Lefter vardı, Cemil vardı. Onları hayal ederdik. Onlar gibi oynamaya çalışırdık. Ama daha sonra tabii bunlar hayaller değişiyor. Futbol devamlı oynayacağımı düşünmedim. Yani futbolu para için oynamadık biz o zamanlar. Zevk için oynuyorduk daha doğrusu. O şekilde devam ettik. Kırılma anı var işte. Demin anlatmıştım biraz. Demir Döküm'de çalıştığım için Alibeyköy'de futbolu bıraktım. Amatör oldum. O, o senede profesyonellere amatör olma imkanı tanınmıştı. Amatör olduk. Yıldız Sabiha'ya geçtik. Ondan sonra bir yılda Özfatih'te oynadık. Beş yıl Yıldız Sabiha'da, bir yılda Özfatih'te oynadık. Ondan sonra futbolu bıraktım zaten. Mesela geride Gani abi vardı. Rıza abi vardı. Adnan abi tabii orta sahada çok iyiydi. Onunla da bayağı oynadık. Yani bunları hatırlıyorum öyle. Alibeyköyspor tabii o zamanlar televizyon yoktu, internet yoktu, bir şey yoktu. Her şeyimiz futboldu. Yani hep futbolu düşünürdük. Onun için Alibeyköyspor benim için çok değerli. Değerinden dolayı da çok sevdiğim bir takımdı. Alibeyköy benim için her şeyim Alibeyköy yani. Başka bir şey düşünemiyorum. Alibeyköy için hiçbir kötü düşüncem yok yani öyle. Hep iyi düşüncelerim var. Alibeyköy'lü olmak gerçekten bir ayrıcalık. Çok güzel arkadaşlıklar var Alibeyköy'de. Zaten buradan burada doğmuş gibiyim. Bütün arkadaşlarım Alibeyköy'lü, eski Alibeyköy'lü arkadaşlar. Onlarla gayet güzel geçiniyoruz. Alibeyköyspor şu anda öncelikle çok iyi bir başkana sahip. Yani bu başkanın değerini bilmek lazım. Bundan önce gelen başkanlar da tabii büyük yardımları oldu, büyük çabaları oldu ama bu başkan çok değişik tesisler yaptı. Şimdiye kadar hiç Alibeyköy'de görmediğim tesisleri gördük ve çok disiplinli olduğunu fark ediyorum. İnşallah ileride daha iyi günler olur Alibeyköy için. Çok güzel düşünce bu. Programı yaptığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. Eski futbolcuların anılması, eski günlerin tekrar hatırlanması çok güzel bir olay. Bunu da sizler vasıtasıyla Ahmet Girgiç ve Mert Girgiç vasıtasıyla yaptığınız için çok teşekkür ediyoruz. Alibeyköy'e çok iyi bir hizmet olarak görüyorum. Askere gittiğimde Acemi Birliği'ni Ankara'da, Usta Birliği'ni de Kars Kağızman'da yaptım. Oradan da artık mecburen futbol oynamaya başladık. Çünkü bir başçavuşumuz vardı. Yemekten kaldırır bizi, zorla futbol oynatırdı. Alay maçlarına çıkardık. Alay takımına seçmiştiler beni de. Bir maçtan sonra alayda bir astsubay, asteğmen beni yanına çağırdı ve İzmirliymiş kendisi. İzmir'e futbol oynamaya gelir misin dedi. Ben de dedim nereden çıktı bu yani? Meğerse İzmir'de spor yazarıymış. Beni beğenmiş ve İzmir'e götürmek istedi. Fakat annemi düşündüğüm için ben yirmi ay askerlik yaptım. Annem de yirmi ay hasta yattı. Onun için kabul etmedim. İstediğin takıma dedi, Göztepe'ye önce söyledi. Tabii gidecek durumda değildim annemden dolayı. Onu kabul edemedim. Şu an sizlerle bir istatistik durumunu paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Alibeyköy'ün yetmişinci yılı. yetmişinci yılı olduğundan dolayı bir istatistik hazırladım. Bu istatistikle şimdiye kadar Alibeyköyspor'da otuz yedi tane başkan gelmiş geçmiş. Şimdi en son başkanla beraber. Bunların başkanların içinde Ali Zengin en uzun süreli başkanlık yapan başkanımız. on bir yıl yapmış. Orhan Güller en kısa süreli başkan, beş ay başkanlık yapmış. En güzel tesisleri yapan başkanımız da Muammer Saka, şimdiki başkanımız. Alibeyköy şimdiye kadar ortalama olarak iki bin sekiz yüz maç yapmış. Yani yetmiş yıl içinde iki bin sekiz yüz maç yapmış. bin iki yüz gol yemiş, bin gol atmış. Kırmızı kart gören futbolcu sayısı üç yüz, sarı kart gören futbolcu sayısı altı yüz, bin iki yüz galibiyet almış, dokuz yüz mağlubiyet, yedi yüz de beraberliği var. Hani bu yetmiş yıl içinde Alibeyköy'ün istatistiği bu şekilde. Ayrıca bir de şunu söylemek istiyorum. Alibeyköy Spor Kuruluşu'nda federasyonda, İstanbul Futbol Federasyonu'nda çalışan Kemal Halim Gürgen isminde bir abimiz. Alibeyköy kuruluşunda ve daha sonraki zamanlarında çok faydası olan biriymiş. Bunun için Alibeyköy'lüler buna Alibeyköy Spor Stadı'nın ismini vermişler. Kemal Halim Gürgen. Bu ara sıra bizim Alibeyköy Spor maçlarına da geliyormuş, izliyormuşlar. Çok iyi birisiymiş hakikaten. Onun için Alibeyköy'lüleri de tebrik ediyorum bu kişinin ismini verdikleri için. bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş sezonunda Alibeyköy'e ilk Alibeyköy A takımına ilk antrenmana çıktığım zaman hakikaten de Alibeyköy'ün durumu pek iyi değildi. Neden iyi değildi dersek, mesela duşlarında sıcak su yok. Kışın maç ederdik, antrenman yapardık. Antrenmandan sonra duşa girecek su bulamazdık. Bunun için duşa girmezdik. Elbiselerimi spor çantasının içine doldurup eve giderdim. Evde duş alırdım. Hatta çok soğuk olduğu için düğmelerimi bile ilikleyemezdim. Ellerim donardı. Bu zamanları da Gördük. Onun için şimdiki tesisleri gördükten sonra tabii ki Muammer Saka'yı alkışlamamız gerekiyor. Alibeyköy'ün başkanları içinde en iyi zamanı Emin Atmaca zamanı. Hakikaten kendisini tebrik ediyorum. Çünkü ikinci lige çıkaran başkanımız olarak ismi geçiyor. Ve ikinci ligde oynarken ilk senesinde Alibeyköyspor ikinci ligde üçüncü oldu. Şimdiye kadar Alibeyköy tarihinde en iyi zamanımız Emin Atmaca zamanı olmuş. Görüşürüz.